Bugün görüşelim Nesrin.
Akif Selda ile ilgili bir şey bulmuş olabilir.
Ya Sinan, bu kadar ani hareket etme. Hem sınavın da var.
Sınava gelirim abla. Ya olmadı orada bir okula yazılırım.
Ya bu yaptığın resmen çocukluk Sinan.
Çocukluk mu?
Yani sırf Nesrin'e olan öfken yüzünden bu şekilde davranıyorsun. Onu bu kadar umursuyor olman bile bence bir çocukluk.
Abla, babamın Nesrin'e senden daha fazla değer verdiğini düşünseydin ne yapardın?
Ya böyle düşünmen çok yanlış Sinan. Tamam, babamın sana vurmasını kesinlikle onaylamıyorum. Ama sen de evde çalışanlardan birini tutup havuza fırlatmışsın. Bu da doğru bir davranış değil ki.
Ya tartışmak istemiyorum abla. Bir an önce buradan gitmek istiyorum.
Ya Sinan, biz senin aileniz. Niye böyle davranıyorsun? Bizden kaçmak ister gibi bir halin var.
Ya yanlış anladın ablacığım. Ben sadece biraz uzaklaşıp kafamı dinlemek istiyorum.
Anlaşıldı. Seni ikna edemeyeceğim.
Oğlumun gitmesini hiç istemiyorum. Çocuklarım tek tek benden uzaklaşıyor. Resmen ailem parçalanıyor. Nesrin'den uzaklaşmalıyım. Çocuklarımı bir arada tutmam gerek. Ama Nesrin'den vazgeçemem. Onsuz yapamam.
Bu ne acele oğlum, yangından mal kaçırır gibi.
Ha bugün ha yarın babaanne. Ne fark edecek?
Ben de söylüyorum acele etmemesini ama dinlemiyor işte.
Hadi git hazırlan sen.
Nereye?
Türbeye gidecektik ya.
Hı. Ya hazırlanmam gereken bir şey yok ki. Başörtüsü gerekli, onu da sen vereceksin.
Hadi. Sinan. İstemiyorsan gitme oğlum.
Gitmek istiyorum babaanneciğim.
En çok seni özleyeceğim.
Hadi oradan. Tabii kendini özleyeceğiz. Neyse. Şimdi vedalaşmayalım. Nasıl olsa akşama gidiyorsun.
Tamam. Babaanne. Yalnız annemi değil, babamı da çok özleyeceğim.
Tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu